Bir Çeşme sabahı karşısından daha hepinize iyi gecelerle günaydın arasında bir dilekte bulunarak sözlerime başlamak istiyorum. Saat kaç? 04.34. Her gece 3.30'da şartmış gibi saldırıya geçen sivrisinekler yüzünden ben de dedim ki kalkayım bari en iyi yaptığım işi yapayım. Ha, duruşmaya giremeyeceğime göre en iyi yaptığım ikinci iş balıkçılık diye kabul edelim. Gideyim birazcık balık tutayım. Hava çok sıcak olacak. Su sıcaklığı da 25 derece. Bakalım ne tutturabilirsek. İnsanlar teknelerinde uyumuşlar. O yüzden ses çıkarmadan. Günaydın kız. Şalter açılınca tekne canlanıyor. Yeniden günaydın. Arkadaşlar makineye bir start verelim. Bir süre ısınmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Provamızı görebilelim diye balık bulucunun ışıkları iyice kısıldı. Şimdi buradaki koldan vitese takacağız, gazımızı vereceğiz ve gideceğiz. Vira bismillah. Evet, Dalyan Marina'da gün sökmeye başladı. Deniz gün sökerken muhteşem bir manzara eşliğinde kalamar avlayacağım noktaya doğru gidiyorum. 33,5 metrede bir şeyler yazdırdım. Tabii çok kıymetli bir balık sürüsü değil. Ama bunların kalamar olduğunu umuyorum. Bakalım, deneyeceğim birazdan. Şimdi su henüz alacakaranlık olduğu için ben bu kalamar zokalarına böyle bir mavi ışık tutuyorum. Fosforları parlıyor. Bu bir tubertini Seika. Bu bir DTD. Bu da tubertini. Bu bir kardes. Ama bunun fosforunu ben ekstradan koydum üzerine. Deneyeceğiz bakalım hangisine gelecek. Denemeye başladım.
Sayın dinleyiciler, Türk pop müziği dinleyeceksiniz.
Bakalım ne olacak.
Güçlü olmayan birkaç vuruş alacağım. Ama bu tabii merada balık olduğunu da gösterir. O. Bir yandan da kalamar yakalandı. Şimdi şu arkadaşı bir tutalım. Bunu bir kenara koyalım. Orada kalamar yakalandı, debeleniyor. Gel bakalım. Balık yüzünden kalamarı da kaçırdık mı? Ona bakacağız. Kaçırdıysak bile büyük ders. Hadi bakalım, kolay gelsin. Of of. Neler oluyor orada? Evet, kalamarı kaçırdık. Hangi zoka? Evet, en alttaki zokadan kaçırmışız. En alttaki zokadan kalamarı kaçırmışız. Burada siyahlıkları duruyor. Bir daha. Şimdi kalamar kaçınca tekrar kalamar zokalarını bıraktım. Bir tane de sülüvuk yemiyle, yani sülnesli tavukla yemli bıraktım. Yemlerim aha dana gibi böyle. Hani iğneler de koca koca 2-0. Hak eden bir balık gelsin. Öyle iyi günler isparoz, merhaba küçük hanos, karagöz falan gelmeyi versin. Evet, güzel bir vuruş var. Hadi. İyi ver bebeğim. Bak taze tavuk. Hem de sülnes kokulu, senin için hazırladım. Hadi canım.
Gene yedirdik yemleri. 4 numaralı masa tavuk istiyor. Evet. Onu yedirirken kalamar geldi. Gel bakalım sen. Sen gel bakalım şimdi. Yeter kaçırdık. Bir tane alalım artık içeriye. Sabahın ilk kalamarını alıyorum. Gel bakalım bebeğim. Gel bakalım bebeğim. Bakalım yemlik mi? Izgaralık mı? Tavalık mı? Aa, tam yemlik. Tacı olsa şu anda çıldırırdı. Manyak mısın sen? Ne fışkırtıyorsun? Yakalandın artık. Söktü. Hıt. Tam yemlik. Atar atmaz ikinci yakalanır mı ya? Öyle bir şey mi oldu? Amanın. Şuradan gitti aşağıya. Acayip bir şov olacaktı yani. Canlı yayında 30 saniyede iki kalamar.
Kalamar gelmiş ama küçük. Gerçekten. Bu Ildır tarafından buraya doğru geliyor. Geç geliyor. Arkadaşlar şu manzaranın ötesi var mı ya? Bak. Şuradan güneş doğuyor. Buradan oltam doğuyor. Buradan da başka bir olta doğuyor. Ya dünyanın en güzel manzarası. Tekne, olta, güneş. Bundan iyisi Fenerbahçe maçı, İskender, de ne olabilir? Olta. Başka bir şey bilmiyorum. Tam yer değiştirip kendimi 38 metreye attım. Ne fışkırtıyorsun sen de yani. İkinci bir arkadaş geldi. Bakın çok basit, tık diye alıyorsunuz. Bu etti iki. Yine boyut küçük. Fazla büyük değil. Ama çok güzel tavalık. Ne zaman videoyu kapatsam yakalayacağım demek ki. Şimdi bir yandan da balık tutmaya çalışıyorum ya. Bu arkadaşlar yemleri çok çabuk yediler. Bu da yumuşak bir tavukmuş böyle. Yani tuzlayınca daha da yumuşak oldu. Parmak bonfile sakın almayın. Normal bonfile alın. Bunları yem ipiyle bağladım. Şimdi aşağı yollayacağım. Bakalım ne olacak. Güle güle. 37.3 metre. İn bakalım. Buralardan mercan gelir. Başka da ne gelir? Başka da bir şey gelmez ya. Mercan gelir. Karagöz belki. Ha buraya yakın bir yerden çupra yakaladığım da oldu ama burası sanki biraz mercan gibi. Çok zayıf vuruşlar. Haramiler didikliyor sanki. 2-0 iğne kullanıyorum ki haysiyetli bir balık gelsin diye. Geri kalanı işime yaramıyor çünkü. Bence bu yemler bitti. Çekelim bakalım. İp kalmıştır şimdi bize.
Evet. Haramiler bir cerrah edasıyla sadece ipleri bırakıp yemleri yemişler. Ve yakaladık. Hiç olmazsa video açıkken. Ama haysiyetli bir şey değil yani bu. Öyle kiloluk miloluk bir şey beklemeyin. Yani 2-0 iğneyle ne yakaladık bakacağız şimdi. Ulan sen nasıl yakalandın o iğneye? Ha yavrum. Ha bir tane. Nasıl yakalandın sen o iğneye? Zoppirik. Zoppirik. Erkek mercan. Gayet güzel tavalık. Yenilebilecek boyutta. Hoş ama geri gidiyor. Öpücük. Bir daha yapayım mı? Gitti. Arkadaşlar balık hızlı. Deniz dalgalı. Ben tek başımayım. Eşek gibi de açım. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir yandan ekrana bakıyorum. Sürüler gelmeye başladı. Bir yandan kalamar görüyorum. Öbür yandan dip balığı var. Bir karar vermek zorundayım. Böyle önüne iki tane ot yığını konulmuş eşek midir nedir öyle bir şey vardır ya, onun gibi oldum. Hangisini yapsam diye. Önce bir şey yiyeceğim, sonra karar vereceğim. Bir şey yiyeceğim dediğim yiyebildiğim şu kadar bir kanepe ekmeği. Balık varken hani bir tek biraz böyle tansiyon mansiyon düşmesin diye yiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, şimdi balığı birlikte arayacağız. Her şey canlı canlı gözünüzün önünde. Şimdi hareket ettim dalga yönüne doğru.
Gördüğünüz gibi bir sürü girdi altıma ve bu sürü bir yem balığı sürüsü. İçerisinde kalamar da vardır tabii ki. Burayı bir deneyelim. Şimdi gördüğünüzden daha büyük bir yem balığı sürüsü daha girdi. Hemen çapariyi de çıkarttım. Çapariyle aralarına bir dalayım bakayım ne oluyor. Kalamar bir yandan, diğer oltada kalamar zokaları. Bu da çapari. O yem balığı sürülerinin altında mutlaka onları kovalayan kalamarlar da oluyor. Evet, çapariye gelen bir balık var. Biraz daha doldurabilirsem dolduracağım. Yukarı doğru yüzüyor. Ne geldi bir bakalım, ona göre yeniden aksiyon alalım. Size de göstermek istiyorum bir yandan. Ama kendimi koyacak yer bulamadım. Evet. Bu bir kupes. Çok da tercih etmediğim bir balık. O yüzden bir aksiyon almıyorum. Ekstradan şansımı deneyeceğim. Hayvana zarar vermeden çıkartıp atabilirsem ne mutlu bana. Evet, kupezi yolladım. Ekranda sürü var mı hala? Yok. Sürü gitti. Deneyelim yeniden.
Kalamar ortasında bir hareket oldu ama sahte bir hareket o. Çok iyi tanıyorum hareketi. Şimdi vurursa söyleyeceğim. Yani gözünüzün önünde çekeceğim daha doğrusu. Çapariye maalesef bir hanos geldi. Çok dibe indirmişim. Şimdi bakın bu hanosun yüzme kesesi ağzından çıkıyor, görüyor musunuz? Böyle atarsanız ölür bu hayvan. O yüzden bunu hemen iğnenin ucuyla patlatıyoruz. Sönmesini bekliyoruz. Söndü. Hayvanın ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi canlandı bile. Güle güle. Ve gitti. Gene bütün tuşlara aynı anda bastığım bir an yaşıyoruz. Kalamar oltası suda. Çapariyi her an atmaya hazırım. Çektim yukarıya. Şimdi yemini attım. Didik didik ediyorlar yemleri de. Bir vuruş aldım. Kesildi. Videoyu açınca kesiliyorsun değil mi? Dişçiye gidince de diş ağrım biter. Şimdi videoyu yeniden açtım. Balık biraz hızlıydı. Ben de çok yer değiştirdim. Saçma sapan balıklar da yakaladım. Onların hepsi geri atıldı falan filan. Ama her şeye yetişemiyorum. Yani kamera, dümen, çapari, bir şey falan filan. Şurada iki tane haysiyetli lokum var. Bir tane de kolyozum var güzel. Şimdilik bu kadar. Devam ediyorum. İki de kalamar yakalamıştık. Bakalım ne olacak. Devamını bekliyorum. Evet, tekrar çapari. Bir şey aldım ama tek. Yani. Şöyle büyük sürüler yok ki çapariyi dolduralım takır takır. Bir veya iki geliveriyor.
İstanbul'un belki de tek özlediğim şeyi budur. Evet, iki tane daha lokum yakaladım. Bunu yemeyi deneyeceğim. Herkes çok seviyor. Dişli bir balık. Yani dişli balık olması da tabii şunu gösteriyor. Etobur bu hayvan. Bayağı etobur bir hayvan. Söylemiştim Trakonya'ya benziyor tipi diye. Mezgit'e de benziyor. Ya bundan acayip bir fish and chips olacağını düşünüyorum. Öyle bir eti var. Beyaz mezgit gibi. Bakalım. Sen Trakonya mısın? Lokum musun? Dur karıştırmayalım da. Bu da lokum, evet. Aman arkadaşlar. Çok rahat karışır yani iki balık. Dikkat. Şimdi bakın ne oldu. Tam konuyu konuşurken demin üstüne. Ben deminden beri lokum yakalıyorum ya. Bakın. Bu lokum. Ama bu trakonya. Bunun dikeni yok. Bunun dikeni var tepesinde. Ya. Ya elleseydim? Şimdi bunu atacağız. Bir trakonya uğurlama töreniyle daha karşınızdayız. Bu arkadaşı da yolluyoruz şimdi. Bir tane dikey video çekip onu short yapıp yollayacağım. Videoyu yine açtım. Bir garip sürü görüyorum. Orta suda. Video açınca balık gelmiyor. İnanılmaz. Sevgili dostlar, yemli oltayı çıkarttım. Şimdi ortalıkta bir balık sürüsü falan yok. Sürüler henüz toplanmamış söylediğim gibi. Gördüğünüz gibi aşağısı Naci'nin deyimiyle Kerbela.
Ama orta suda ara ara böyle bir iki tane balık görüyorum. Ben de kendi buluşum ve imalatım olan garip bir çaparıya geçmek istiyorum. Bakın bu çaparının iğneleri 6 numara. Üstlerine Ankara'dan aldığım, Suluhan'dan aldığım bu balık kafalarını monte ettim. Isıtarak geçirdim içlerine. Şimdi bununla bir av deneyeceğim bakalım. Orta sudaki o hayvanları alabilecek miyiz? Şimdi yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama sulardan şöyle bir baba 150 gram kurşun çıkardım. Şimdi bunu arkadan bırakacağım. Palamut çapari sevdasıyla gelecek o. Evet, çekmeye başladım. Bakalım ne olacak. Bu arada tekneyi kullanırken de geri kamerasından oltamı izliyorum. Teknolojiya. Benim ucu balıklı arkadaş siftah yaptı. Gene bir lokum yakaladı. Fazla dibe inmişiz demek ki. Ben bunu alayım. Şimdi gece tabii uyumadım. Haliyle yoruldum. Uykum da geldi. Kalamar takımlarını topladım. Yemli takımları zaten toplamıştım. Şimdi öyle yavaş yavaş şu balıklı sırtıyı, yani palamut çaparisi gibi olanı arkadan sürüye sürüye bir limana gidelim. Eğer yolda büyüyecek bir sürü falan filan bulursak o zaman tekrar çapari hazır. Ya çok ayıp bir şey söyleyeceğim ya. Bir tane şarkı var yani. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Gerisini hiç bilmiyormuşum ben o şarkının ya. Böyle hurmalı, cevizli, içli bir liman. Beni o limanda kanırtamazsın falan cinsinden bir sözleri var onun. Hiç sıfır. Silme balık dolu. Bunun sebebi şu. Bu balıklar çok çok küçük balıklar. Çaparıya bile gelmeyecek derecede küçük balıklar. Yavru balıklar. Ekranı göstereceğim şimdi size. Canlı olarak. Buyurun, ekran bu halde. Yani sanırsınız ki dünyanın en büyük balık sürüsü altınızda. Ama bunların hepsi yavru balık. Bir av günü daha böyle sona erer. Şimdi saz arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Dümen de ben. Balık tutmada ben, yemli balıkta. Çapari de ben. Büyük çapari de ben. Kalamarda gene ben. Temizlikte ben. Kahvede ben. Yemekte de ben.
Çok zor tek başına. Onun için videoda aksaklıklar olabilir. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Dalyan Marina'ya giriş yapıyorum. Günlük hasılat bu kadar. Altta iki tane kalamar. Şurada. Gerisi lokum, istavrit, kolyoz, molyoz bir şeyler. İşte yine bir kilo üstünde balık var herhalde. Allah bereket versin.